Müdürlüğümüz tarafından organize edilen ve Filistin halkına destek amaçlı kermesimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Hepimizin malum olduğu üzere 7 Ekim'den bu tarafa yaklaşık 47 gündür Filistin halkı çok ağır bir zulüm altında ve ciddi saldırılara maruz kalmaktadır ve tarihin en kanlı, en vahşi, en menfur saldırıları ile karşı karşıyadır. Dolayısıyla mazlum Filistin halkının yanında yer almak bu anlamda bir insanlık görevidir. Ve Filistin halkına gösterilmesi gereken tepki bütün insanlığın ortak vicdanının bir sesi olmalıdır diye değerlendiriyoruz. Hiç şüphesiz ki bir Müslüman olarak her birimizin, aynı zamanda Türk milleti olarak da biz tarihten bu tarafa her zaman hak ile batılın mücadelesinde hakkın, hukukun ve adaletin yanında olmuşuzdur. Ve dolayısıyla dün olduğu gibi bugün ve bundan sonra da Türk milleti her zaman mazlum milletlerin umudu olmaya devam edecektir. Ve 47 gündür devam eden bu büyük insanlık dramı karşısında her zaman tepkimizi en yüksek sesle ifade etmeliyiz ve mazlum Filistin halkına da maddi manevi desteğimizi, yardımımızı esirgememeliyiz. Çok şükür Erbaa halkı da kadir şinasıyla bu anlayışı, bu fedakarlığı, bu yardımseverliğini bir kez daha ortaya koymaktadır. Daha önce ilçe müftülüğümüz tarafından organize edilen kermese yoğun bir katılım oldu. Bugün de Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzün göstermiş olduğu bu kermesle Erbaa halkının bu anlamdaki duyarlılığını ortaya koymaktadır. Ve bu yaşanan insanlık dramı karşısında da her zaman Türk milleti olarak Filistin halkının yanında yer aldığımızı ifade ediyoruz. Ve bu yaşanan bunca zulüm karşısında da yine Batı uygarlığının Gazze'de başını kuma gömdüğünü bir kez daha görüyoruz. Ve yine bir kez daha bu Batı uygarlığının riyakarlığını, ikiyüzlülüğünü şiddetle kınıyoruz. Ve dolayısıyla da her zaman Türk milleti olarak da mazlumun yanında yer alacağımızı ifade ediyoruz. Mazlum Filistin halkının her zaman yanındayız. Ve bu 47 günlük menfur saldırılarda hayatını kaybeden Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah kermesimiz hayırlara vesile olur. Filistin halkı da kısa zaman içerisinde bu zulümlerden kurtularak inşallah daha müreffeh yarınlara kavuşur. Bu duygu ve düşüncelerle kermesimizin hayırlı olmasını diliyor. Emek veren, katkıda bulunan Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze, çalışanlarına teşekkür ediyorum. Sizlere saygılar sunuyorum.
Kermesimizin açılış duasını yapmak üzere ilçe müftümüz Sayın Bekir Ertürk'ü buraya davet ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlahi ya Rabbi, huzuruna geldik, elimizi açtık. Mazlumun yanında zalime karşı duruşumuzu gerçek tarafında Mekke, diğer tarafında da Medine vardır. Bu ikisinin üzerinde de tül gibi Kudüs vardır anlayışıyla huzuruna geldik Allah'ım. Okuduğumuz hatm-ı şerifleri hasreten Filistinli kardeşlerimizin, şehit olan kardeşlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz, vasıl eyle. Onlar vakitlerin nezdinde bütün şehitlerimize de okunan hatm-ı şeriflerimizi hediye ediyoruz, vasıl eyle Allah'ım. Hür ve bağımsız bir Filistin devletinin kurulması için onlara yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, biz Necip millete de ayaklarımıza Kudüs gücü ver Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, bizler bir araya geldik. Her zaman mazlumun yanında duruşumuzu gerçekleştirmek için kermesler düzenledik. Hayır çarşıları açtık Allah'ım. Hayırlarımızı, niyetlerimizi kabul eyle. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki: لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe erişemezsiniz buyuruyorsun Ya Rabbel Alemin. Dinin temeli iman, gayesi ise iyilik yapmaktır prensibi gereğince bizler bugün iyilik yapmak için huzuruna geldik, elimizi açtık. Tüm yapacağımız maddi ve manevi yardımları dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Kermesimizi hayırlara vesile eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, bir an evvel zalimin zulmünden Filistinli kardeşlerimizi kurtar Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sana inandık, sana güvendik. Yerin göğün afetlerinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, teşekkürler. Ben bitirdim. Bunun tanesi 10 lira mı? 10 lira. Dur, bir tanesi satıldı. Komple verelim. Tamam. Şey, iki tanesi şu ikisi bizim. Demişler de cumartesi de Yunus Emre'nin oradaymış. Aa, bunu ver. 5 lira.
Evet.
5, 10.
Allah niyetlerinizi kabul eylesin.
Ona mı? 5 lira olsun bir dilim ya. Küçük ya. Şey buradan. Bu 5 lira mıydı?
Verdim daha yeterli mi?
Allah kabul etsin.